Papa dördüncü Sixtus. Gerçek adıyla Francesco della Rovere. bin dört yüz yetmiş bir bin dört yüz seksen dört yılları arasında Papa olarak görev yaptı. on üç yıl süren papalık döneminde Hristiyan dünyasının en büyük düşmanı Osmanlı'ya karşı yoğun mücadele etti. Haçlı seferleri düzenletti. Osmanlı'yı ortadan kaldırmak için her şeyi denedi. Hükümdara suikastler düzenletti. Sonunda aslen kendisi gibi İtalyan olup Yahudi kökenli bir hekim olan Jacob Masro'yu kullanmayı denedi. İkinci Murat döneminde gençken Osmanlı'ya sığınan ve adını Yakup Paşa olarak değiştiren hekimi otuz beş bin altınla kandırdı. Daha önce Venediklerin on iki suikast girişiminden kurtulan Batı dünyasının o dönem en nefret ettiği hükümdar Fatih Sultan Mehmet iyileşmek için vücuduna sürülen zehirli ilaçla elli bir yaşında vefat etti. Papa dördüncü Sixtus bu haberi alır almaz sevince boğuldu. Derhal emir verdi. Eğlenceler düzenlendi. Tam üç gün boyunca zafer işareti olarak Hristiyan dünyasının bütün şehirlerinde çanlar çalındı.